Merhaba arkadaşlar, burası benim evim. İsmim Miko. Ee, şimdi böyle bir evim var. Şimdi benim bir tane karakterim var. Şurada bir yerde. Nerede? Kız neredesin? Bir bak. Ha, onu ben en son yok etmiştim. Düzenleyelim mi? Aha burada işte. E bu kız. Üf, neyse. Neyse. Ee, biz bu karakterimizi silelim. Ben silmek istiyorum. Silemedik. Tamam, düzenleyelim bari. Gözleri böyle olsun. Belki benim yerim o kendisi kopya olur. Böyle yapalım. Sonra küçültelim bir de. Bir de hızlıca koşup böyle zıplasın. Saçı da böyle olsun. Yok böyle. Yok böyle olsun. Mikucuk. İşte bu bir tam bir Miku. Anam ne oldu? Evet, karakterimiz çobana dönüştü. O yüzden karakterimizi düzenleyeceğiz. Bu videoda karakter düzenlemek göstereceğim. Ve bu küçük bebeği eski haline döndürmemiz lazım. Bu çantayı takalım ilk. Sonra şu emziği bir çıkart bakayım. Şu gözlüğü çıkart. Bunu da çıkart. Ben sana ne kadar güzel bir şey aldım bunu. Eldivenlerini çıkartması lazım artık. Şimdi çok güzel şeyler yapacağım. Yok olmaz ya. Çok kötüsü. Şey, nerede benim maç kıyafetlerim? Şurada bir yerde maç kıyafetim vardı ya. Çok maç kıyafeti. Bu da güzel ama ya. Bu güzel. Kalsın. Şapkanı da çıkartalım ayrıca. Kulaklık, ay kesinlikle şunu takıyorum. Çok güzeldir. Ay bir üstüne bunu asla giydirmeyeceğim. Şey, şunu giydirsem. Bunu acaba? Hangisini giydireyim sizce? Ee, yorumları yazın. Ay şu çok güzel. Ama buna paramız yetmez. Bir sonraki belki alırız para biriktirirsem. Ee, karakterimize o zaman ucuz bir kıyafet giydirelim. Şu güzel ama. Bak bunu giydirelim. Saçlarını yapalım mı? Saçları yok. Hayır.
Ay, saçları hmm, saçları için yorum istiyorum. Bebeğimizin saçları eğer böyle olsun diyorsanız like, böyle olsun diyorsanız yorum. Eğer böyle olsun diyorsanız hem yorum hem like hem de abone olun. Şimdi neyse biz burada biz bebeğin saçını çıkartalım biz de. Şimdi siz seçersiniz. Bebeğin suratını seçelim. Bu. Bu daha çok tatlı bu. Evet. Böyle olacak. Bay bay. Siz de artık evde olacaksınız.